Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon geldi. Royal Pass'e bakacağız. Neler var, Royal Pass'imizi açacağız. Rank ödüllerine falan bakacağız. Sabah kalktım, rank kasacağız arkadaşlar videodan sonra. Saat 9. Videodan sonra rank kasacağız. Normalde geç uyanıyorum ama rank için erken uyandım. İnşallah güzel bir rank kasarız. Furkan da gelecek birazdan. C3 S9 sezonuna devam et diyoruz. As Otoritesi, eşli As Otoritesi bitirdim. Takımında As Ustası bitirdim. Topla diyelim, ödülleri aldık. Gördüğünüz gibi eşli As Otoritesi, takımında As Ustası. Devam et dedik. Devam et. Bu sezonun rank ödülleri bunlarmış arkadaşlar. M24 deseni var elmasta. Asta maske, As Ustası'nda saç. Altında kıyafet, paraşüt ve gözlük var. Böyle bunlar neymiş? Aa bak, normalde sanki şunlar yazmıyordu. Asaturisi şöyle şöyle böyle yazmıyordu. Neyse. Şu ödülleri alalım. Hepsini al yapalım. Tamam. Asaturisi unvanını aldık. Bende eşli zafer unvanı var. Şu an onu kullanacağım. Şöyle elmastaki kıyafet bu arkadaşlar. Platindeki gözlük. Elmastaki M24. Şimdiki Royal Pass'imize geçelim. Bunlar var arkadaşlar. Şöyle M17 Royal Pass'imize devam ettik. Silah desenleri bunlar olacak. Şöyle. Tamamdır. Bir RP'de böyle bir set. Mutant deseni. Gözlük deseni. Gözlük deseni var. Gözlük. Böyle bir kask. Dansımız var 15 RP'de. Nasıl dans? Böyle bir dans. Neyse, süsleme var. Paraşüt deseni, flash bombası. 25 RP'de böyle bir set. Royal Pass açmayanlar için. Uçak deseni. Emoji. 35'te M16A4. 40'ta Kar 98 deseni. Şöyle. Güzel. Ve 50 RP'de iki tane destansı. Hem saç destansı hem kıyafet destansı.
Kıyafetimiz böyle güzel duruyor. Saçıyla birlikte çok güzel duruyor. Saçı bayağı güzel yapmışlar saçını. Böyle bir 50 VP seti arkadaşlar. Yine 2 tane destansı. Son 7 tane destansım kaldı. 2 tane buradan alacağım. Bir de galiba taç olunca 2 tane destansı alacağım. Elmas'tan ve taç ödülünden 3 sezon arda arda elmas olunca destansı veriyordu. Bir de 3 sezon üst üste taç olunca destansı veriyordu. Büyük ihtimalle bu sezonda taç olunca 2 tane destansı alacağım. 2 tane de buradan alınca 4 tane almış olacağım. Son 3 tane destansı alacağım. Destansım kalacak destansı gösteriş için. Böyle. Şimdi Royal Pass'imizi açalım. Şöyle yine kart vardı, söylemiştim size. Nasıl daha uygun alabileceğinizi. Önceki videoda hesap tanıtımı çektim. İzlemeyenler varsa izleyebilir. Hesabıma bakabilir. Böyle şunu da açalım. Yeni sezon herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah siz de Royal Pass alırsınız. Şöyle eşliğinin sıralamasına bakacağım. Eşli elmas 3 yapmışlar. Şu an 4 saat oldu. 5'te başladı. 4 saatte elmas 3'e gelmişler. Ben de platin 1'deyim. Bugün kasabildiğim kadar kasacağım. İnşallah bu sezon Fatih yapabilirim. Bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Takımlıyı ne yapmışlar? Takımlı elmas 2. Çok kasmamış. Veya böyle kasılıyor, bilmiyorum. Öbürleri hiç şeyler yok, tanıdıklar yok. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün yeni sezon geldi ve Royal Pass'imizi açtık. İnşallah sizlerin de Royal Pass'i olur. Burada bir kırmızı yanıyor. Şurada bakın. Ha, istatistiklermiş. Şurada dediğim ödül bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sezon elmas olunca üst üste elmas olduğum için bu kaskı alacağım. Destansı diyebiliyorum. Bir de bu kıyafeti alacağım. Taç olunca. Neyse arkadaşlar, Royal Pass'imizi gösterdik. Royal Pass'imizi açtık. Yeni sezon herkese hayırlı olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.